Evet arkadaşlar, arkadaşlar açıyoruz. Evet, kapıda bekleyen bir yavru gördük gördüğünüz gibi. Evet. Kendisi etrafımda dolanıyor. Yaman, ne haber? Özledin mi? Hı? Özledin mi sen? Canın mı sıkıldı evde? İnsanla mı birisi mi olsun istiyorsun? Seni anlamasa da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi canlılarla da yalnız kalmak kötü bir şey. Allah kimseyi yalnız bırakmasın. Yani <laughs> atladı. Gel. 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 Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi heyecanla beni bekliyor. Evet, bunu P zannetmeyin arkadaşlar. Hepsi yapıyorlar. Evet, kendisine aynada baktı. Hop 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 hop.